Taif Günleri. Müşriklerin artan hakaretlerinin ardından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin sıkıntılı ortamından biraz uzak kalmak ve görevini başka yerlerde yapabilmek ümidiyle Mekke dışına çıkmaya karar verdi. Evlatlığı Zeyd'i de yanına alarak Taif'e gitti. Orada on gün kadar kalarak puta tapan halkı Allah Teala'nın varlığına ve birliğine iman etmeye çağırdı. Fakat Taif'teki görüşmelerin ardından ona yardım etmeye istekli bir kişi bile çıkmadı. Taifliler, gençlerinin Müslüman olmalarından korkarak Peygamberimizin teklifini kabul etmediler. Ona, Allah senden başka peygamber olarak gönderecek birisini bulamadı mı? Bizim yurdumuzdan çık da nereye gidersen git dediler. Sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile alay ettiler. Bununla da kalmayıp halkın serseri takımını onun geçip gideceği yolun iki tarafına oturttular. Bu terbiyesiz kişiler Resulullah aralarından geçerken attıkları taşlarla onu yaraladılar. Bu sırada Zeyd büyük fedakarlıklarla Efendimiz'i korumaya çalıştı. Atılan taşlara kendi vücudunu siper etti. Fakat buna rağmen Nebiler Nebisi'nin mübarek ayakkabıları kanlar içinde kalmıştı. Zeyd'in ise başı yarılmıştı. Bin bir güçlükle Mekkeli Utbe ve Şeybe'nin bağına sığındılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önce Zeyd'in yarasıyla ilgilendi. Bahçedeki bir asmanın gölgesine oturup biraz dinlendikten sonra iki rekat namaz kıldı ve ellerini semaya kaldırıp Yüce Allah'a dua etti. Her şey senin rızan içindir ve bütün güç, kuvvet senin elindedir. Bu sırada Efendimizin uzak akrabası olan bahçe sahibi, kölesi Addas'la biraz üzüm göndermişti. Peygamberimiz üzümü yerken besmele çekince bir Hristiyan olan köle Addas, duyduğu bu söz karşısında şaşırdı ve "Daha önce burada böyle bir söz duymadım. Bu nasıl sözdür?" dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek Addas'a nereli olduğunu sordu. Addas, "Ninova halkındanım" deyince Resulullah, "Kardeşim Yunus'un memleketinden" buyurdu. Addas merakla Efendimiz'e Yunus'u nereden bildiğini sordu. Allah Resulü'nden aldığı tatmin edici cevaplar ve son peygamber hakkında rahiplerden duyduğu bilgiler, Addas'ın iman etmesine yetmişti. Efendimiz ve Zeyd bu tehlikeli bölgeyi kısa bir süre sonra terk ettiler. Nazik yüreği çok incinmiş olan Nebiler Nebisi, dalgın bir halde Mekke'ye doğru ilerliyordu. Sealib denen yere geldiğinde ancak kendine gelebilmişti. Başını kaldırdığında bir bulutun kendisini gölgelemekte olduğunu fark etti.
Kısa bir zaman sonra da Cebrail aleyhisselamı gördü. Cebrail Efendimiz'e şöyle seslendi. Allah kavminin sana söylediklerini işitti. Onlar hakkında dilediğini emretmen için sana dağlar meleğini gönderdi. Bu sırada dağlar meleği Efendimiz'i selamladı ve Mekke'nin iki tarafında bulunan dağları göstererek "Ya Muhammed, ben dağlar meleğiyim. Şimdi ne dilersen dile. Eğer istersen şu iki dağı hemen Taif'in üzerine kapayıvereyim" dedi. Allah Resulü'nün verdiği cevap kendisine hakaret edip yalanlayanlara şefkat ve merhametin son haddini ifade ediyordu. Hayır, ben onların helak olmalarını istemem. Allah'ın onların soylarından yalnız Allah'a ibadet edecek, ona hiçbir şeyi ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim. Daha sonra yollarına devam eden Peygamber Efendimiz ve Zeyd, Mekke yakınlarında Nahle adındaki bir yerde sabah namazını kılıp Mekke'ye vardılar.